Selamlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Temizlik yapıyorum. Haftalık temizliğimi yapıyorum. Evim çok kirli değil ama çok fazla derecede dağınık. En pis oda salon. Şimdi salonu temizleyeceğiz beraber.
Arkadaşlar buraya Tyson girdiği için ve sürekli özel derslerini Hakan burada yaptığı için burası bayağı kötü durumdaydı. İlk buradan başlamak istedim. Burayı temizledim. Şurada şöyle birkaç dağınık kaldı ama onlar Hakan'ın herhalde şeyleri, ders notları falan. Onları ellemedim, orada durabilirler. Şurada da şu kısmı alacağım. Orası bitecek. Tyson Bey yine buraya girdi. Koltuğumu ne yapmış size onu <laughs> göstereyim. Şimdi böyle hiçbir şey gibi görünüyor. Bu böyle kalkmış. İçi görünüyor yani. Bunu yapıştıracağım. Bayağı da büyük bir yırtık olmuş. Her yere de tırnağını sokmuş, çıkarmış. Şurada da var aynı şekilde. Koltuk kenarlarında var. Koltuğun arkasında falan var. Bunlar için kumaş yapıştırıcı varmış. Olmadı onunla yapıştırırım. Ya da olmadı en kötü ihtimal silikonla yapıştırırım diye düşünüyorum. Yani şöyle uzaktan bakınca görünmüyor ama yakınlaşınca görünüyor. Sabahtan buraya <laughs> girmek için debeleniyor. Sokmuyordum. Çık annem, düşersin oradan, gel. Gel. Gel sana su vereyim. Hadi gel gidelim buradan. Gel bakalım. Bugün Hakan'ın yine evde özel dersi var. O yüzden hızlı hızlı temizliğimi yapmaya çalışıyorum. Burada kovam, mopum, bilmem ne, süpürge. Büyük süpürgeyle yapıyorum. Daha temiz olsun, daha çabuk olsun diye. Bayağı islenmiş bu arada salonda. Yaklaşık bir aydır temizlenmiyor herhalde. Belki de daha fazla. Gerçi deprem de oldu. Deprem olalı bir ay oldu neredeyse. Neyse, burası bitti. Şükürler olsun. Çıkıyorum artık buradan. Selamlar tekrardan. Dün temizliği, daha doğrusu temizliği yarıda bırakmadım. Video çekmeyi yarıda bıraktım. Çünkü <laughs> öğrenci gelecekti eve. Ondan sonra saat 2'ye kadar yapmam gerekiyordu. Hatta 2'ye kadar yetiştiremedim. Yatak odasıyla Nihan'ın odası kaldı.
Ondan sonra öğrenci gittikten sonra işlerime devam ettim. O yüzden de video temizlik o kadar oldu ama evde elimi değdirmediğim yer kalmadı. Tertemizdi, yeni halılarımı da serdim. Bazı yerlerin duvarlarını sildim. Bugün erkenden uyandım. Azıcık yatakta vakit geçirdim. Instagram'a falan baktım. Ondan sonra ne yaptım? Kahvaltıyı kalktım, onu yaptım. Birazcık ders çalıştım. İyi gelsin diye. Sonra yüzüm gözüm siyah nokta içinde kalmış. Onları sıktım, oturdum. Şurada böyle izler bıraktım. Böyle ben öyle şeyler görünce dayanamıyorum. <laughs> Öyle bir durum var. Şimdi geldim, dişimi fırçaladım. Ondan sonra yüzümü temizledim. Şimdi de şu gül suyuyla tonik şeklinde temizleyeceğim bir. Gerçekten iyi hissediyorum şu an. Vallahi yüzüm gözüm açıldı. <laughs> Başka işler de yaptım, yüzümün kızarıklığından anlarsınız. İyi de geldi. Çok kötü olmuş. Yanaklarımda siyah nokta çıkmış daha çok. Çene bölgemde ve şurada çok fazla vardı. Hatta şuradaki çok büyüktü yani, bir değişikti. Ve uzun zamandır yüzüme asla <laughs> ne temizledim, yalan yok, ne başka bir şey yaptım. O yüzden bugün böyle ders çalıştıktan sonra işte olmayınca dedim hadi Reyhan biraz kendine bak. Çok saldım çünkü. Her anlamda çok salmıştım. Yavaş yavaş toparlanıyorum. Şimdi arkadaşlar saçlarımı kestiğimden beri saçlarım böyle, fark ettiyseniz bebek saçlarım da çıkıyor sürekli. O yüzden şey yapacağım bugün saçıma, maşa. Maşamı da taktım buraya ısınsın diye. Onunla bir de saçlarımı düzelteyim diyorum. Başka da bir şey yapmayacağım. Bugün Nilhan'ı alma günüm. Perşembe bugün, evet perşembe. Bir türlü günleri de tutturamıyorum. Evde olunca bayağı bir zor oluyor. Şunu da tarayalım bari. Şu Urban'ın. Ay kapağım fırladı, evet. Nilhan bunların kapaklarını aldığı için ben kapağın ne olabileceğini hiç düşünmedim açıkçası. Şöyle saçlarım da dün temizlik bittikten sonra Nilhan'ı da kendimi de yıkadım. Zaten 2 günde bir yıkanmazsam olmuyor. Saçlarım gerçekten bu ara çok yağlanıyor. Anlam veremiyorum yani. Neyse. Şimdi bir de tarayalım saçlarımızı. Biraz kurusunlar sonra.
Bu bebek saçlar canıma yetti benim anlayacağınız. Yani çıkması iyi, kel kalmayacağım ama havaya dikiliyorlar, o çok garip. Şu tarağımı da temiz bırakayım. Geçen gün buraları temizledim ya, şey olmasın. Hadi bakalım saçı da yapalım. Ondan sonra mutfakta Hakan geldi biraz önce. Önce dedi yemeğe gelmeyeceğim. Tam kaldıracaktım, bir baktım ben yemek yiyeceğim dedi. Öyle olunca da ben de kaldırmadım. Bir onları toplarım. Yatağımı falan havalandırdım. Yatağımı da bir toplarım. Sonra zaten Nilhan alma saati gelir. Ay çok iyi hissettim bu yüzüme temizleme işlemini yapınca. Bir de şu yeni aldığım kremi denemek istiyorum. Bunu da merak ettim. Aslında diğeri bitmeden bunu açmayacaktım ama dayanamadım. Bakalım nasıl bir şey. Rengi şöyle. Ya benim için <laughs> kokusundan ziyade bu sürdükten sonraki hissettirdiği ve sonrası önemli. Ve kadife gibi olunca gerçekten seviyorum. Yani sevmiyor değilim. Kokusu meyvemsi bir şeymiş. Dediği gibi bir ferahlık verecek mi bakalım. Şöyle kadife gibi oluyor. Özellikle gece sürüp yatınca diyorum ya, çok iyi hissettiriyor kremler bana. Bu da tamam. Bakalım. Görüşlerimi söylerim. Nemlendirir, güçlendirir, ferahlatır. Evet, ferahlama hissi vardı. Şimdiden verdi. Nemlendirmesine de bakacağım. Hadi o zaman saça geçelim.
Evet, banyonun ışığı çok yetersiz. O yüzden yatak odasına geldim. Burada da yatağımı toplayacağım. Saçım böyle oldu. <laughs> Yani ev için idare eder. Şöyle bir de eyeliner sürdüm. Bir de böyle rimel sürdüm. Bana yeterli. Karşıdan iyi görünüyorum. Şöyle şu an yakın çekimde iyi değilim ama karşıda iyiyim. Şimdi yatağı toplayayım. Havalandırdım sabah burayı. O yüzden burası temiz. Zaten dün süpürüp sildim her yeri. Yalnız yatıldığı için yine böyle saçtır, gübürdür dökülmüş. O yüzden şey yapacağım. Robot süpürgeyi çalıştıracağım. Ve size şu an arkada görüyorsunuz yeni halılarımı detaylı göstereceğim.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me.
Yatağı topladım. Şöyle hemen gelişi güzel. Akşam nasıl olsa yeni yatacağız. Şu köşede ütülerim var, çamaşırlar var. Onları da hafta sonuna bıraktım. Yarın cuma olduğu için çamaşır günüm biliyorsunuz. Gelelim halılarıma. Yeni rulodan çıktığı için şöyle hafif kıvrıklar var gördüğünüz gibi. Şöyle vizon renginde karışık desenli, ince, çok ince hatta ama kesmeden kalın şöyle dokuma halı aldım arkadaşlar. Valla önce mutfak için alacaktım ama dediğim gibi mutfakta yeni halıyı rezil etmeyeyim diye koridorun halılarını oraya geçirdim. Zaten eski evimde de mutfakta duruyordu. Birçok evimde o halıyı ben mutfakta kullandım. Bu evde de yine aynı şekilde uzun olanı da göstereyim. Bunun da daha böyle şeyleri geçmedi. Şöyle. Hatta bir taraftan bakınca açık görünüyor böyle. Bir taraftan bakınca da şu gibi böyle koyu görünüyor. Böyle halılar. Mutfağın halısı böyle oldu. Bence böyle daha güzel, daha sade, daha şık geldi benim gözüme, bilmiyorum. Yani buradan da şu da şöyle kötü durmadı. Benim içime sindi halılar. Yani o fiyata alınabilecek güzel halılardandı. Hatta ben aldıktan sonra fiyatı da artmış. Şöyle göstereyim. Buraya da küçüğünü serdim. Masayı da şimdi masanın üstü o kadar dağınık ki göstermek istemiyorum. Kahvaltı sofrası duruyor.
Dediğim gibi masanın üstünde kahvaltı sofrası duruyor. Ondan sonra ders çalıştım, onlar duruyor. Şu an çok pis durumda. Masanın üstünü göstermek istemiyorum. Şurada da gördüğünüz gibi 2-3 tane bulaşık var. Onları da hemen hızlıca toplayayım. Ben bugün bir plan yapmıştım ya. Nihan'ı almaya gitmeden önce. Saat 2:30 olmuş zaten. 2 saatim kalmış. O 2 saatte ne yapacaktım ki ya? Unuttum. Tüh. Neyse, halıları da gösterdik size. Ben şuraları bir toplayayım. Sonra artık ne yapacaksam hatırlarım herhalde. Şu robot süpürgeyi de çalıştıralım. O da evi temizleye dursun. Ben yapacaktım aslında ama Dyson alıp elime her yere. Neyse, onun giremediği yerlere de ben girerim diye düşünüyorum.
High and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Mutfağın işi bitmiş bulunmakta. Zaten diyorum ya, ev temiz toplu olunca her şey o kadar çabuk yoluna giriyor ki anlatamam. Ben günlerdir filtre kahve içmiyorum. Ne günleri, aylardır içmiyorum. Geldiğimden beri hiç içmedim. Şimdi canım filtre kahve çekti. Ben böyle bambu kapaklı kavanozlar almıştım ya. Bunlara kahvelerimi koydum. Türk kahvesi, Nescafe ve en son filtre kahve. Yalnız filtre kahvede en iyisi bence Jacobs. Bence. Çünkü bunlar bana birazcık sert geliyor. Bu arada <laughs> o kadar gariptir ki ben bunları daha dün sildim. Buraları gene böyle bir parmak toz olmuş. Camı açtığım için herhalde, havalar güzel ya. Sürekli balkonda oturuyorum ya da şu lavabonun önündeki camı açıyorum. O yüzden herhalde. Neyse artık.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Bugün ders çalışınca kendimi biraz daha iyi hissettim. Çünkü eski rutinlerime geri dönüyor gibiyim şu an. Gerçekten her şeye ara vermiştim. Hani bu da beni üzüyordu, tekrar toparlanamamak daha doğrusu. Bir ayı geçti ve ben tekrar eski düzenime döndüm gibi. Psikolojik olarak asla değil ama en azından böyle bir şeyleri yapma hevesi tekrardan içime geldi diyeyim. Hala depremle ilgili videolar gördüğüm zaman şurama bir şey düğümleniyor ve bazen ağlıyorum, bazen de böyle donup kalıyorum. Kahve demlendi galiba sonunda. Şimdi çok güzel koktu. Bazen çok acı oluyor, bazen normal şeyde oluyor. Süt karıştırmayı sevmiyorum içine çünkü soğutuyor kahveyi. Şimdi balkona çıkacağım. Hava bugün de güzel ama sabah gerçekten çok soğuktu. Tyson balkonda geçirdiği için saatlerini kapıyı aç dedi, açtım, geri kapattım. İlk kapatmadım hatta tuvalet ihtiyacı falan olursa diye, geri uyursam diye. Sonrasında baktım yatak odasına kadar geliyor soğuk. Geldim burayı kapattım. Sonrasında da zaten kalkmış bulundum artık. Bugün yine erkenciyim. Dün gece de 3 gibi falan yattım herhalde. Uzun zaman sonra ilk defa o kadar geçe kaldım. Çünkü biliyorsunuz uyku düzenime bir çeki düzen verdim yani. Vermiştim. Bir ya da en geç 1.30'da uyuyordum. En geç diyorum. En erken de 12'de uyuyorum her zaman. Dün böyle birazcık saat kaydı. Neyse, kahvem hazır galiba. O olmuş. Alayım şöyle bir kahve içeyim. Demleniyor şu an gerçi de. Ondan sonra dışarı çıkmam lazım. Bugün Hakan akşam eve geç gelecekmiş. Daha doğrusu eve gelecekmiş ama yemeğe beni katma dedi. Ben ne bulursam yerim dedi. Öyle olunca da böyle çok bir yemek hazırlığına girmeyeceğim. Dün de fırında patatesle tavuk yaptık. Çok lezzetli olmuştu. Tavuklar ama minik minikmiş, çok komikti. Nilhan 2-3 tane yedi herhalde. Ben de öyle 2-3 tane yedim. Hakan bugün yemek yapmazsın, o kalanı yeriz diyordu ama maalesef o yemekten kalmadı. Pilavı bol yapmıştım. Pilav var biraz. Bilmiyorum ya, bir şeyler yaparız artık. Öyle.
Oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling we.
Şimdi kahvemi aldım, balkona çıkacağım. Üstüme de montumu giydim. Çünkü sırtımı üşütürsem tutuluyorum çok fena. Hava güzel ama biraz serinlik var. Dün mesela şeydi, güneş vardı, yakıyordu. Bugün böyle hafif bahar havası gibi. Bakın buraya kim gelmiş teyzeleri. Annene mi geldin? Ne kokuyorum? Evet, ben parfüm sıktım. Beni kokluyor şu an. <laughs> Yerim annem, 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 annem. Ben bu çocuğu yerim teyzeleri. Balkonda oturmayı seviyorum. Bana iyi geliyor gerçekten. Şimdi güneş çıktı. O serinlik de kalmadı. Siyah ya bir de üstüm nasıl çekti. Kahve biraz acımtırak olmuş ya da uzun zamandır böyle filtre içmediğim için belki de acı geliyor. Neyse arkadaşlar, bende durumlar böyle. Birazdan Nilhan'ı almaya geçeceğim. Sonra eve gelip yemek işine gireceğim. İşlerimi bitirdim sayılır. Tyson onu yeme anneciğim. Böyle. Böyle doğaçlama bir vlog oldu. Aslında bugün fırın temizliği yapacaktım. Ama canım bugün temizlik istemedi. Dün yeterince yaptım çünkü. Kaloriferin peteklerini temizliyordum. Hakan dedi, hayırdır sen ne yapıyorsun? <laughs> Dedim iyice abarttım galiba ama dedim iyi geliyor. İyi geliyorsa yap dedi o da. Öyle peteklerin aralarını bile temizledim. Mutfaktaki kötü olmuş. Yani bezi aldım elime, dokunmadık yer bırakmadım. Kendimi de biraz yormuşum. Gece de geç yatınca bugün böyle bir mayışıklığım üstümde. Şimdi kahvemi yudumlayayım. Biraz telefonumda oyunum var ya, onu oynayayım. Sonra diğer işlerime bakayım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.